Sağlığın için evde kal Gölcük.
Değerli ve kıymetli Gölcük mahalle halkım, altmış beş yaş üstü teyzelerim, amcalarım, Sağlık Bakanımızın ısrarla söylemesine rağmen sokağa çıkmayın yasasına uyalım. Lütfen ama lütfen sokaklara çıkmayalım. Sizlerin sağlığı ve bizlerin sağlığımız için evimizde kalalım. İnşallah bu zor günleri hep birlikte atlatacağız. Rabbim tüm Müslüman ülkelerini sağlıklı yarınlar görmeyi nasip etsin inşallah. Evde kalan teyzelerimizi, amcalarımızı saygı, sevgi ve sabırla hizmet edelim. Onlardan alacağımız daha çok tecrübelerimiz var. İnşallah Rabbim bu kötü günleri hep birlikte dualarımızla atlatmayı nasip etsin inşallah Rabbim. Rabbim tüm Müslüman kardeşlerime sağlıklı yarınlar görmeyi nasip etsin inşallah.